Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Günaydın, günaydın, günaydın. Skandal bir yayınla daha karşınızdayız. Halil Konakçı, Hristiyan tarikatı ilişkisi, yayın yasağı gelen o haber gündeme bomba gibi düştü arkadaşlar. Şuradan yayınımızı beğenelim, paylaşalım, kanalımıza abone olalım, haberler gelsin. Efendim Kemal Kılıçdaroğlu yavaş yavaş çekiliyormuş. Özgür Özel aday olmuş. Bir de Örsan Öymen, profesör doktor, iki adayımız var. Kılıçdaroğlu çekilir çekilmez, o da seçime girer girmez orasını bilmiyoruz. Bakalım. Muamma. Bugün A dediğine yarın B diyor. Sonra da gidiyor Erdoğan'ı diktatörlükle suçluyor. Böyle bir zihniyet yani Kılıçdaroğlu da. Seçimden önce kaybedersen Kılıçdaroğlu bütün oklar seni gösterir. C H P'nin altı okunu geçtim. Artık ok sayısı elliye yüze çıkar. Dayanamazsın, istifa etmek zorunda kalırsın, gidersin, haberin olsun demiştik. Şimdi gelinen noktada gitmemek için bayağı bir direndi, direndi. Baktı ki olmuyor. Yani bir türlü en iyisi ne yapalım baba? Biz kenara çekiliyormuş gibi mi yapalım dediler. Öne Özgür'ü atalım, artık Özgür kimin adamı orasını da bilmiyoruz. Şimdi bakıyorum abi. Sosyal medyada Devlet Bahçeli'ye Özgür Özel soruluyor. Ekrem İmamoğlu'ndansa Özgür Özel'i tercih ederim diyor.
Özgür Bey'in konuşması çok heyecanlı yapılmış bir konuşma. Aynı zamanda bir kongre konuşması havasındaydı. Yani kongre konuşmasına benzer bir konuşma usulüyle oldu. Bu bakımdan kendi kendime sordum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sınıf arkadaşım devam etmezse Ekrem'e karşı Özgür derim.
Geçen seçimlerde de Kılıçdaroğlu benim sınıf arkadaşım, Kılıçdaroğlu'nu tercih ederim diyordu. Tabii bırakın Kılıçdaroğlu aday olsun diyordu. Sınıf arkadaşımın aday olmasını isterim diyordu. Şimdi aynı Devlet Bahçeli Özgür Özel diyor. Yani ortada bir devlet tiyatrosu ya deyince de insanlar diyor ki ya abi olur mu Özgür Özel'i yıpratmak için. Baba aynı meclis çatısı altındalar. Yıllardır aynı yerden nemalanıyorlar. Birisi Atatürkçülükten, birisi milliyetçilikten, diğeri dinden nemalanıyor. Hepsi cebini dolduruyor. Bir şekilde milletvekilliği maaşlarından, ihalelerden, şunlardan, bunlardan Bunlar doldurmuyorsa diğerleri dolduruyor. E bu ortamda biz neyin kafasını yaşıyoruz? Biz aç kesim, biz fakir kesim, biz hep yoksul kesimiz, biz hep ezilen kesimiz, biz hep vergi vermek zorunda kalan, vergisi silinmeyen, sadece seçim dönemlerinde hatırlanan kesimiz. O da sadaka niyetine belki üç ay, belki beş ay, orada da doğalgaz faturasını almadı. Sonra da dönüp daha fazlasını geçirerek acısını çıkartıyorlar zaten. E biz böyle bir kesimiz. Kendi yandaş iş adamlarının milyon dolarlık vergilerini sıfırlayıp ama vatandaşa geldiği zaman vatandaşı inim inim inletenleri destekliyoruz. Bu gitsin başkası gelsin. Belki kurtarıcı. Bunların hiçbirisi kurtarıcı değil. Bunların hepsi devlet tiyatrosu oynayan, başrolü belli, figüranları yeni düzende belli olmaya çalışan sistemin elemanları. Siz bunlara güvenerek, bunlara oy vererek, destekleyerek bir umut, bunlardan bir kurtarıcılık bekliyorsunuz. Bunlar sizi kurtaramazlar. Biri gider, diğeri gelir. Bu şu kadar gütlüyse diğeri belki bu kadar güder ama bu da güder. Öbürü gelir bu kadar güder. Sen ne kadar güdüleceğini tercih ediyorsun. Adaylar belli. Diyorlar ki kardeşim bu aday seni bu kadar güdecek. Bu aday seni bu kadar güdecek. Şu aday da seni şu kadar güdecek. Seç, beğen, al. Hangisini istersen o kadar güdüleceksin. Sen de ona göre seçiyorsun. Ben de ona göre seçiyorum. İsmail Kahraman'la videosu sosyal medyada. Silah arkadaşım diyor. <laughs> Nasıl birbirlerine sarıyorlar, nasıl gülüyorlar.
Özgür Bey, silah arkadaşım.
Oo.
Ali Cumhuriyet.
Demokrasi.
Özgür Bey ne diyor? Kadere bak.
Şu milli görüş ceketini bana da giydirdiniz ya. Üstümde ceket yok, koşup gelmişiz salona gelince.
Neydi o gece?
Kürsüye ceket.
Tam bir milli birlik, bütünlük. Değil mi?
Tabii. Başkanım dedi ki, kürsüye buyurun dedi. Dedim ki benim ceketim yok, ben vereyim dedi. Giyerken aklıma geldi dedim. Dedik ya milli görüş.
Abi gülmesinler mi? Sarılmasınlar. Sarılsınlar tabii, gülsünler. Gülmez olurlar mı? Ama mecliste ne oluyor? Seçim dönemlerinde birbirlerine etmedikleri hakaret kalmıyor. Seçim döneminde de birbirinin anasına sövecek seviyeye gelenler. Arka planda kanka ne haber? Gel sarılak. Düşün bakayım.
Milletvekillerinin birbirlerine etmiş olduğu hakaretleri sen sokakta birine et, arkadaşına et, üç sene beş sene konuşmaz. Bunlar gülüyor, oynuyor, eğleniyor. İşte biz buna tiyatro diyoruz. Siz de şimdi yorumlara yazacaksınız. Abi Özgür adamdır, Özgür gibi adam yoktur falan filan. Ben de diyorum ki hiçbirine güvenmiyorum. Hiçbirine güvenmiyorum. Ve bu saatten sonra ne Özgür ne Ali ne Veli, kim gelirse gelsin, ne de Ekrem fark etmiyor. Hepsi aynı. Hepsi aynı. Herkes aynı tiyatroyu, herkes aynı oyunu oynuyor. Seç beğen al. Düşündür. Evet arkadaşlar, filenin sultanları kafirmiş. Dün biz kafir olduk. Şeriatla ilgili konuştuk diye. Bugün de filenin sultanları kafir olmuş. Sebebi de işte Eminönü'nde bir camide cuma sohbeti, vaazda filenin sultanları. Bir de kalkmış benim Abdülhamit'ime laf söylüyor. He. Hani Allah Resulü, Allah ne diyor? Başını ört demiyor, bedenini ört diyor. O kıyafetlerle onları yapıyorlar falan. <laughs> Ya abi Allah aşkına. Ya peygamber sporu yap, güreş yap. Hocam peygamber sporu, güreşi tavsiye ederken sen hiç kadınların nasıl güreştiğini gördün mü, izledin mi? Bir izlemelisin. Yani bir izlemelisin. Tabii sonra şeyi de ekliyor. Diyor ki ya diyor mahrem yerlerini örtmen lazım. Yoksa ayetle sabit. Karşı gelirsen kafir olursun.
Yani ilişkiye giren bir mahluk var. O da Abdülhamit Han Hazretlerine pankart açmış bilmem ne bir sürü. Abuk subuk işler yani. Diyeceksin hocam bunu niye gündeme getirdin? E, Müslüman sessiz kalırsa adam her şeyi yapar. Bizim pısırıklığımızdan, sessizliğimizden, efendim böyle seyrettiğimizden istediği gibi at koşturuyorlar. Hani sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını seviyordunuz? Böyle mi oluyor zeki, ahlaklı? Bu mu ahlak? Böyle bir saçmalık. Bir de filenin sultanları. Üf, İsme bak ya. Oo, bir de sultan oldular. Böyle bir saçmalık yok ya. İşte böyle yavaş yavaş din törpüleniyor. İman gidiyor işte. Sen harama ne yapıyorsun? Şak şak tutuyorsun. Oo ne güzel ya. Allah bunu yasaklamış kardeşim. Spor mu yok? Spor yap. Spor yapılır. Peygamberin yaptığı spor yap. Güreş tut kardeşim. Ata bin, ok at, yüz, denizde yüz, sünnet. Tabi mahrem yerlerini göstermeden. Başörtülü futbolcuymuş. Futbolun batsın senin, başörtülü futbolcu mu olur ya? Kafaya bir tane bez dolamış. Bu başörtü değil ki, Allah böyle demiyor ki. Alta taytı giymiş, her taraf meydanda. Oo, futbol sahalarına başörtülü bayan çıktı, üç numara. Ben de gördüm, affedersin, aşağı doğru tayt her tarafı yapışmış, kafada bez parçası. İş değil ki, Allah böyle mi istiyor? Çık milletin önünde top oyna, oranı buranı göster mi diyor.
Allah saçını ört demiyor ki, bedenini örtüyor. Bütün bedenini örtüyor. Ayette sabittir, karşı gelirsen kafir olur.
Yani diyor ki ayetle sabit, ben bu ayeti diyor şey yaparım diyor, delil olarak gösteririm, senin diyor kafanı keser, seni öldürürüm, seni öldürmem hak olur. Peki benim elim armut mu toplayacak? Ben sana bir şey yapmayacağım mı? Benim ayete de ihtiyacım yok. Sana bir şey yapmam için. Veya sizin gibilere bir şey yapmam için. Yani benden olmayanı yok etme psikolojisi. Bunların dini bu. Tamam, ben diyor ki bunların dini bunlara. Benden olmayanı yok et, öldür. Daha Halil Konakçı da diyordu ya işte. Ya dinde dayak var. Namaz kılmayanı sopalayın. Geçen bir videosuna denk geldim. Ben demiyorum ki, Kur'an diyor. Kur'an diyor. He. Kur'an diyor. İyi o zaman. Namaz kılmayan dayak yiyecekse o zaman namaz kılan da dayak yiyecek. Ben de namaz kılanları döveyim o zaman. E, Kur'an diyor mu? Kur'an'a gerek yok ki. <laughs> Benim için hiçbir şeye gerek yok yani. Sen yine Kur'an'da arıyorsun ya hani dayak. Bir vurayım da bir şey yapayım bunu öldürmem için bir bahaneyi Kur'an'da arıyorsun ya. Bakınca ne görüyor? Değil mi? Bakınca şehvetleniyorsun değil mi? Kendinden geçiyorsun değil mi? Sapıksın sen. Sapıksınız. Sapıksınız işte siz. Kur'an kurslarında çoluğa çocuğa T C V Z yapılırken ses çıkarmayan ama orada voleybol oynandığı için kadınlara kızlara ses çıkartan zihniyetlersiniz siz. Niye? Çünkü sizin Müslümanlığınız bu. O öve öve bitiremediğiniz Müslümanlığınız bu. Güçsüzü gördüğü zaman sesini çıkartan, Allah Allah diye haykıran, güçlüyü gördüğü zaman Allah'ı unutanlarsınız siz. Siz busunuz yavrum. Sizin dininiz bu. Din diye orta, ortaya attığınız şey bu. Heh. Bu kafayla da anca böyle. Böyle devam edeceksiniz. Yapabildiğiniz bu. Sen anca camide lak lak yaparsın. Başka da bir şey yapamazsın. Halkı gaza getirmeye çalış. Bu kin ve nefrete teşviktir halkı. Kin ve nefrete teşvik ediyor. Kabul et veya etme. Senin bayrağını dalgalandırıyor. Kabul et veya etme. Bitti bu kadar. Ona göre de bu hocaya muamele yapılması lazım. Neymiş efendi? Ben Allah'ı haykırdım. Allah'ın ayetinden bahsettim. Allah'ın ayeti Kur'an kursunda çocuklara o yapılırken, he? Diyanet'in kursunda çocuklara Erzurum'da sekiz tane çocuğa şey yapılırken aklına gelmedi. He? Ensar Vakfı'nda çocuklara bir şeyler yapılırken aklına gelmedi. Şimdi aklına geldi değil mi? Ya Allah'ın ayetini ey büyük, ona göre hareket et. Ondan sonra da biz Müslümanız, Müslümanlığı da şey yapın ya. Gidin işinize abi ya. Gidin Allah aşkına ya. Sizin yüzünüzden insanlar kafir oluyor, dinden çıkıyor. Efendim cami imamı Halil Konakçı'yı biliyorsunuz. Halil Konakçı yayın yasağı getirttiği haber. Mormonlar diye Hristiyan tarikatı varmış. Halil Konakçı'nın bu tarikatla ne ilişkisi var diyor gazeteci Fatih Ergin. Şimdi haberde diyor ki Hatay'ı Arap yurdu ilan edip Atatürk ve Cumhuriyet'e karşı söylemleriyle halkın sinir uçlarıyla oynayan Halil Konakçı'nın Hristiyan bir tarikatla bağlantısı ortaya çıktı. Bunun üzerine de Halil Konakçı gitti mahkemeye, apar topar bu habere yayın yasağı getirdi. Biz de sizin için arkadaşlar bu haberi yaptık ki yarın öbürsü gün paylaşmayın. Ha, ne olur ne olmaz. Gazeteci yazar Fatih Ergin, Halil Konakçı'nın Diyanet'e girmesi için özel bir tarikat tarafından yetiştirildiğini belirterek on beş Temmuz darbe girişimi sonrası terör örgütleri adına suç işlediği ve casusluk yaptığı iddiasıyla tutuklanan Rahip Brunson ve kilise ile iletişimde olduğunu iddia etti. Fatih Ergin ayrıca Halil Konakçı'nın Hristiyan tarikatı Mormonların azizleriyle de ilişkisi olduğunu iddia ederek Halil Konakçı İzmir'de Rahip Brunson ve kilise ile kontaktaydı. Gizemli Hristiyan tarikatı Mormonların azizleriyle de ciddi ilişkileri vardı. Brunson'un da Mormonlar ile bağlı bağı ortaya çıkmıştı. Türkiye'deki Mormonlar C I A'ye çalışıyorlar yazmış. Tabi bunların hepsi Fatih Bey'in, Fatih Ergin'in iddiaları. Devam ediyor. Halil Konakçı, bunu okumuştum. Halil Konakçı'yı kapatılan Refah Partisi'ni meşhur meşhur eski milletvekili Şevki Yılmaz Rize'ye götürdü. Ve orada bir cemaatin Seyit Fethi adlı özel grubuna ait medresesinde özel yetiştirdi. Birkaç yıl önce medreselerden icazet alan binlerce kişi imam olarak Diyanet'e yerleştirildi. Bu medrese Rize'de, şayet böyle bir medrese varsa, bu medreseye kapatılan Refah Partisi'nin eski milletvekili Şevki Yılmaz, bu Halil Konakçı dışında kaç kişiyi daha götürdü? Şevki Yılmaz bunu buraya götürürken Mormonları biliyor muydu? Bu Hristiyan tarikatının özel yetiştirdiği eleman olduğunu biliyor muydu? Burada Refah Partili arkadaşlar, Şevki Yılmaz'ı da bir düşünün bakalım. Acaba bu Hristiyan tarikatıyla, cemaatiyle bir ilişkisi var mı?
İddialar bomba iddialar arkadaşlar. Neresinden tutarsan elinde kalır. Neresinden tutarsan elinde kalır. Şevki Yılmaz dışında Türkiye'de C I A'ye çalışan, bu Mormonlar denilen Hristiyan tarikatına çalışan kaç tane milletvekili var? Diyanete bu tarz isimler yerleştirilsin diye kaç milletvekili buraya kaç tane çocuk götürdü? Ve buradan mezun olanların kaç tanesi Diyanete atandı ve bunların isimleri? Sadece Halil Konakçı ile sınırlı kaldıklarını zannetmiyorum. Türkiye'de sadece Rize'yi kullandıklarını zannetmiyorum. Şayet bunlar doğruysa. Efendim tabi haber devam ediyor. İşte halka sürekli kışkırtıcı vaazlarda bulunan, milli sinir uçlarımıza dokunan ve polis korumasıyla gezen Halil Konakçı'nın arka plandaki gizli geçmişi. Lawrence rolünü anladınız mı? Bu bilgiler yetmezse Halil Konakçı'ya başka bilgiler de verebilirim ama mahkemede diyor. Yani Fatih Ergin diyor ki ben sağlam yerden bilgimi aldım. Hepsi delilli belgeli elimde. Dıbbigine güvenen beni mahkemeye versin. Halil Konakçı beni mahkemeye ver. Mahkemede hesaplaşalım. Senin bu tarikata, bu Hristiyan tarikata çalıştığını, C I A'ye çalıştığını biliyorum. Belgeler elimde diyor. Burada Halil Konakçı ne yapıyor? Yayın yasağı getirtiyor. İtibar suikasti olarak mı düşünelim? Yoksa bu bilgiler daha fazla yayılmasın, halkın kafası karışmasın diye mi düşünelim? Yani şöyle bakıyorum arkadaşlar, C I A tarafından hatta anlatılır ya, eskiler anlatır. İşte camiye imam yapılmış, yıllarca imam rolüyle namaz kıldırmış, tabi istihbaratçılar var deniyordu. İmam rolüyle namaz kıldırmış istihbaratçılar var. Aradan otuz sene geçmiş, artık beni bu meslekten alın deyip, tamam çıkınca da Allah'a bin şükür. <laughs> Ulan kurtuldum demiş istihbaratçılar var. Bunun gibi bir sürü şey anlatılıyor. Şimdi dönüyorum Fatih Ergin'in bu haberine bakıyorum. Yani olabilir mi? Olabilir. Olamaz mı? Olamaz. Buna kim karar verecek? Mahkemeler karar verecek. Tabii Halil Konakçı'nın mahkemeye gitmesi gerekiyor. Gidecek, şikayetçi olacak. Benim bunlarla bir ilişkim yok diyecek. Fatih Ergin de belgeleri ortaya koyacak. Mahkemede burada belgeler gerçektir diyecek. Olan Halil Konakçı'ya olacak. Cesareti varsa mahkemeye gider. Bu konudaki düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Buyurun yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, şeriat istiyor muyuz? Evet, istiyoruz. Şöyle okkalı bir şeriatimiz olsun. Tamam mı? Öyle bir şeriat olsun ki baba, ülkede ne kadar böyle hırkız varsa hepsinin böyle kolunu bacağını kessinler ha.
Ne kadar böyle tacizci varsa, T C V C'ci varsa hepsinin cukkulunu kessinler, değil mi? He. Böyle mesela gelsin şeriat baba, kadınlar şey mi yapıyor, zina mı yapıyor baba? He. Taşlayak. <laughs> Ya anasını. Ya, neyse. <laughs> Sökeceğim olmayacak, sövmeyeceğim olmayacak kardeş. Geçen videoda paylaştığım şeriat haberinin bir bölümünü Instagram'da paylaştım. Avukata bayağı bir iş çıktı. Kusura bakmasın artık. Yani Türkiye'de, Avrupa'daki avukat arkadaşlar bayağı bir çalışacaklar artık. Yoğun bir tempo. Küfür edenlerle ilgili yargı gerekeni yapar artık. Şimdi arkadaşlar şeriat istiyorlar. Yorumlara baktım. Şeriat isteyen arkadaşlar şeriat isterken karşı tarafı kafir ilan ediyorlar. Yani şeriat yok demek e, kafirlikmiş. E kafir oldun sen. He. Neye göre ben şeriat yok dedim? Onu soran yok. Neye göre yok dedim şeriat? Onu sorgulayan yok. Tamam şeriat yok dedik ama niye dedik? Yok sen yok dedin, tamam kafirsin. İşte bu. Bunların şeriat anlayışı bu. Ve istedikleri şey de şeriatın gelmesi. Sorgu sual yok, hiçbir şey yok. <laughs> Sadece gülüyorum. Gülmem rahatsız ediyor insanları. Dünya özgürleşiyor. Dünya hak, hukuk, adalet alanında, tamam mı, yargı konularında daha özgür olmayı, insanlara hakkını, hukukunu savunma konusunda daha da prensipli olmayı vaat ediyor. Dünya koşuyor bu tarafa doğru. Biz koşuyoruz Araplara doğru. Cahiliye dönemine doğru. Biz diyoruz ki şeriat gelsin. Ya Hristiyanlığın da kendine göre bir şeriatı var. Yahudiliğin de kendine göre bir şeriatı var. Tamam. Bütün dinlerin kendine göre bir şeriatı var. Şeriat ne demek arkadaş? Şeriat yaşam biçimidir. Yönetim biçimi değildir. Benim cahil kardeşim, benim cahil arkadaşım. Şeriat bir yaşam biçimidir. Sen öyle yaşamak zorundasın. Şeriat istiyorsan. Sen şeriate göre yaşama ama beni şeriate göre yönetsinler de. Önce kolunu keserler, sonra götünü keserler. Dayı, sen neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun? Ve bizim burada size söylemek istediğimiz şey, yani diyoruz ki kardeş, tamam şeriat istiyorsunuz ama kimden istiyorsunuz bu şeriatı? Muhammed mi var? Yok. Ömer mi var? Yok. Ali mi var? Yok. Ebu Bekir de yok. Kimden istiyorsunuz? Hırsız bizim hırsızımız dediğiniz adamlardan şeriat istiyorsunuz. Biraz idrak noktalarınızda tıkanma var arkadaşlar. Tazyikli su mu basalım? Bir tarafınızda jop mu sokalım? Ne yapalım?
Cop sokun.
Peki.
Bırak! Bırakın be! Bırak! Aa! Ay, ay. Yağlayın! Acıyor! Aa! Yağlayın! Yağlayın! Acıyor! Yapmayın! Çok acıyor!
Ha? Ne yapalım söyleyin ya. Gerçekten sizi anlamakta zorlanıyorum. Yani ülkede adalet var, laiklik var, hak, hukuk var, özgürlük var, adil yargılanma hakkın var. Bak bunların hepsi çok önemli. Mahkeme görmemiş, tamam mı? Herhangi bir şeyle suçlanmamış insanlar beni dinliyor, tamam, anlamıyor. Anlayamıyor. Ot gelmiş, ot gidecek adam. Sabah işe gider, akşam gelir, televizyonun karşısında böyle yayılır, Instagram'da bakar, benim videoma denk gelir, şeriatı duyar, küfür eder. Bu adamdan bir şey olmaz. Tamam. Bu adam hiç suya sabuna dokunmadan ot gibi yaşar gider. Korkar. Aman ha sesimi çıkartırsam cezaevine girerim der. Bu adam için problem yok. Bu adam hiçbir şey bilmiyor. Buna konuşmak kolay. Şimdi bu adam kalkıyor diyor ki e, şeriat gelsin. Benim elimden adil yargılanma hakkımı alıyor. Tamam, benim ben bana suçlusun diyor. Ben suçluyum diye ki suçlu olmadığım halde neye göre suç onu da şey değil. Çocuğum bile benden dolayı suçlanıyor, mimleniyor. Etmedikleri hakaret kalmıyor. Her türlü zulmü yapıyor, işkenceyi yapıyor. Laikliğin, demokrasinin olmuş olduğu bir ülkede sizin çalıyor ama çalışıyor dediğiniz insanlar, zihniyetler size bunu yapıyor. Bugün sana yapmıyor ama yarın sana da sıra gelecek. Sabret. E, sen bunlara diyorsun ki ve bunlar bunların döneminde Kur'an kurslarında çocuklara T C V Z yapılıyor. Yetmiyor. Ensar Vakfı'nda çocuklara T C V Z yapılıyor. Sen bunların hiçbirine ses çıkarmıyorsun ve bunlar da ses çıkarmıyor. Bu yönetimle, bu zihniyetle, bu demokraside, bu hukuk sisteminde, bu adalet sisteminde senin çoluğunu çocuğunu sallayanlar, silkenler ve bu silkenlere diyorsun ki biraz da bizi şeriatle silk, salla. Demokrasiyle az silktin, salladın, biraz da bizi şeriatle salla. Olur mu? Canıma minnet. <laughs> Yani silken her türlü silker. Sen yeter ki silkilmek iste kardeşim. Yani silkilmek derken yani sallanmak iste. Salıncağa oturduğun zaman seni lı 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 sallarlar değil mi arkadaşlar? <laughs> Sonuçta, sonuçta sen yeter ki iste. <laughs> Bir tanesi de yazmış ki yorumlarda öldüğün zaman he, tıbbigine pambuğu tıkadıklarında anlarsın şeriatı. O tarafta diyecekmişim ki ben şeriat yok. Onlar da bana döşeyecekler mi? <laughs> Bir kere pamuk diye bir şey yok.
Tamam. Pamuk diye bir şey yok. Silikon var. Basıyorsun ta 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 ta. <laughs> Tamam. Deliği tıkıyor. Bitti baba. Ondan sonra ne akma ama herkese uygulanmıyor. Ha. Herkese uygulanmıyor. Haberiniz, korkmayın lan. Sıkıntı yapmayın o kadar. <laughs> Başka biri de yazmış ki niye korkuyor mu? Ha? Sevişemeyeceksiniz diye. Ben niye korkayım abla? Ben niye korkayım? Benim için bir problem yok ki. Bak Suudi Arabistan'da elli tane şeyh var. Arabistan'da şeriat var. Geçen şeyhlerden bir tanesi, onların çocuklarından bir tanesi kral mıydı neydi? Ne yapıyordu? Beyoncé mi Rihanna'yla ha? Havuzda öpüşüyorlardı. Kendi ülkesinde millet çarşafla başörtüsüyle geziyor. Orasını burasını kapatıyor. Şeriatla yönetiliyor. Kendi karıları geliyor Bodrum'da götünü başını açıyor. Al bu, bu şeriat mı şimdi? Sen bunu istiyor musun? Benim için bir problem yok. Ben alırım dört karıyı. <laughs> Rahat ederim. Ne olacak kardeşim? Dörde kadar hakkım var. Hatta sekize kadar hakkım, bakabiliyorsam on tane alırım. Hatta seni bile alırım. Bu yorumu yazan ablaya cevap verdim. Eğer şeriat gelirse dedim seni alacağım. <laughs> Karı kaçtı. Niye kaçtın kız? <laughs> Kaçmayaydın. Allah Allah. Dur. Allah Allah. Önemli bir şey söyledim sana. Hey yavrum hey. Ya bu, bu zihniyetler, bu cehalet. Bak Muhammed isimli şahıs. Nerede? Suudi Arabistan'da. Akademisyen, Erbakan Üniversitesi, İlahiyat Fakültesi, akademisyen, şeriat üzerine doktora mı yapmış, master mı yapmış, bir şeyler yapmış. Suudi Arabistan'a gitmiş. Videosunu, ses kaydını burada paylaşmıştık. Bulup paylaşayım bir daha arkadaşlar. Ya kadınla çarpışıyor umre sırasında. Kadınla çarpışıyor. Alıyorlar, cezaevine atıyorlar. İki sene hapis cezası vermişler. Tamam mı? Bak şeriatla yönetiliyorlar. elli bin riyal para cezası vermişler. Avukat tutmalarına müsaade etmiyorlar. Adam altmış kişilik koğuşlarda yüz yirmi kişi kalıyoruz diyor. altmış kişilik koğuşta yüz yirmi kişi. Ne olur beni kurtarın bunların elinden, adil yargılanmak istiyorum diyor. Ya ne oldu? Al sana şeriat. Şeriat istiyorduz işte.
Ben Muhammed Ali Çağlar, annem ve babamla birlikte geldiğimiz umre ziyaretinde aleyhte herhangi bir delil veya şikayetçi olmamasına rağmen yaklaşık bir buçuk aydır insani olmayan şartlardayım. Burada herhangi bir yatak vesaire vermedikleri için beton oluyorum. altmış dört yataklı bir koğuşta yüz yirmi mahkum kalıyor. İnanılmaz derece iğrenç bir koku, çiğ ve rutubete maruz kalıyoruz.
Hamam böcekleri ve çeşitli haşeratlara dolu bir koğuş. Anlatmakla bitiremeyeceğim daha birçok olumsuz koşula maruz kalmış durumdayım. Şartlar sebebiyle astım hastalığım çok ilerledi. Nefes almakta güçlük çekiyorum. Sırt ağrılarım artık tahammül etmeyecek derecede. Bel ağrılarım sebebiyle ayakta bir şekilde duramaz hale geldim. Vücudumda çeşitli yaralar çıktı. En kötüsü de akıl sağlığımı kaybetmek üzereyim. Artık tahammül edemiyorum. Buradan tek çıkış yolu ölüm olmamalı. Lütfen beni buradan kurtarın. Devletime güveniyorum. Buradan kurtaracağına inanıyorum. Yalvarırım lütfen beni aileme, henüz bir buçuk yaşında olan oğluma kavuşturun. Her geçen gün zihneden ve ruhen yavaş yavaş ölüme gittiğim bu mezardan beni kurtarın. Yetkililerin bu duruma daha fazla göz yummayacağına inanıyorum. Ne olur lütfen kurtarın beni.
Ya gördün mü şeriat? Gördün mü şeriat? Ben size diyorum ki bugün dünyada şeriatla yönetiliyor dediğimiz ülkeler bile bu şeriatı kendilerine göre çıkar ve menfaatlerine göre yontarken sizin yirmi üç senede ülkeyi bu hale getirmiş olanların eline biraz da bizi şeriatla yönetin demeniz ne manaya gelir? Ne manaya gelir? Tamam, biz eski sistemde, şey, biraz da yeni sistemde. <laughs> Ya eşeğe ne anlatırsan anlat. Eşek eşektir. Evet arkadaşlar, haberlerin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Umarım güzel bir hafta sonu geçirirsiniz. Bu arada sabah video paylaştık. İnşallah bir aksilik olmazsa akşam da bir video paylaşacağız. Her zaman olduğu gibi kanalımıza bekliyoruz. Akşamki videomuzda görüşürüz.